Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yine bir gece gazlamasıyla karşınızdayız. Kamera gece kötü çekiyor. Ama ona rağmen ben her seferinde gece çıkıyorum. Bu da ayrı bir cool'luk, o ayrı mesele. <laughs> Ekipmanımıza bu arada şöyle bir şey eklendi. Şöyle zırhlı mutlu bir şey olduk. Tabi tam net gözü gösteremiyorum bu aynen size ama olsun. Şimdi bugün Hakkı'nın yanına gidiyoruz. Bir de ayrıca bize YouTube'dan katılan bir arkadaş var. Onu alacağız. Hallerde buluşacağız. İlk önce Hakkı'yı alıp Hakkı'nın motorunu almamız lazım. O yüzden ilk Hakkı'nın yanına gidiyoruz. Bugün gazlayacağız ama bugün şehir içi gazlamayı düşünüyorum. Bakalım bizimkilere de söyleyeceğim. <laughs> Çevre yoluna falan çıkmayalım. Zaten yanımızda altı yüz arar vesaire yok bugün. O kadar hızlı değiliz yani. Olabildiğince sakin, düzgün bir şekilde, nizami bir şekilde gidip geleceğiz. O dediğim arkadaşta da C G varmış. Bakalım onun motoru nasılmış görmüş olacağız. Abi iki saniye düzeltmeye gelmiyor. Başka zaman olsa var ya en az üç dakika kırmızı ışık yanar. Ama bir şey düzelteceğim ya. Ondan dolayı sürekli bir sıkıntı oluyor. Aman taksici abim. Gülüm gülüm. Gülüm dediğin nedir ki gülüm? Öyle bir kahpelik yapacağını biliyordum bu arada taksicinin. O yüzden fren bastım. Ki zaten atladı direkt. Şaşırtmadı yani. O kadar bak hızlı geldiğimi görüyor, ona rağmen zıplıyor. Ayrı bir vizyonsuzluk. Hı hı. Geldi. Duydu egzozun sesini.
Ne yaptın ya?
<laughs> Ne yapayım ya?
Ne yapayım?
Ne yapayım? Aynı devam. Al kaskı. Hani nereye gidiyoruz şimdi?
Yeni kente geçiyorum önce.
Şey değil mi? C G'ye bıraktığımız yere. Tamam. Motorun komple sibobunu bibobunu değiştirdi. Yani ortalama iki bin kusur lira masraf çıkarttı kendine Hakkı bu arada. Ankara yolculuğumuza. Ankara yolculuğunun videosu çekilmedi ama Instagram'dan paylaştım. Bu arada beni Instagram'dan takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Hu hu. Bu tarz YouTube'da olmayan gezintilerimizi oradan haberdar olabilir ve bize katılabilirsiniz. Nerede Eskişehir'in içerisinde yaşıyorsanız, motorunuz olup gezecek arkadaş bulamıyorsanız bize katılabilirsiniz. Tek yapmanız gereken Instagram'dan bana ulaşmak. Şimdi az, biraz sonra buluşacağımız çocuk da bana o şekilde ulaştı. Yani ilk defa görüşeceğiz o çocukla da.
Sesi kendine gelmiş motorun ya. Evet, bizim C G yıkandı. Benimkisi hala pis. Şöyle göstereyim. Ama olsun. Siyah olduğu için sıkıntı yok. Oğlum bu neymiş lan? Tümsek varmış burada. Az kalsın giriyorduk. Jandarma gelmiş. Ufaktan çıkalım. Fazla göz önünde olmamak lazım.
Ses nasıl?
Sesi tam yerine gelmiş yani.
Bana hep öyle yapıyorlar.
O gün çalışırken içeride tak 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 diye sesler geliyordu. Yolda aradı beni ama açamadık çocuğu. Oğlum buradaki makine bizim makineyi üst üste koyar, katlar, siker atar. Ah! Oğlum motor gitmesin lan aşağı.
Olanların var mı? Alabilecek misin?
Kanka almasını alırım da inşallah aldıktan sonra aşağı gitmez.
Yani çıkan biraz. Ben gidince kayarım.
Gidecek aynen. Oğlum bu dükkandan ya çok fazla var ya geçen. Gerçi C L G yazıyor. C L G'ydi galiba.
Abi durur mu?
He?
Durur mu?
Tamam durdu babuş ya. Sıkıntı yok.
Hani alırsın çocuk.
Vallahi biri aradı ama ben açamadım.
Şey yaptı diyor.
Büyük ihtimal oydu ama bakalım. Şuraya baksana baba.
Az önce gördüğümüz otur işte.
Aynen. Aa, Eko amcam aramış. Dur. Gel içeri geçelim ya. Bakayım çocuk yazmış mı?
Neyse gençler, ben burada video kaydını bir durduruyorum.
Kamerayı kapat.
Sonra çıkacağız. Kap- kapatacağım zaten de. Evet gençler. Şimdi şeyden çıktık. Oturduğumuz yerden çıktık. Bir benzinliğin oraya gidiyoruz. Bizim Hakkı benzin alacak. Oradan çıkacağız. Gelen arkadaşlar bu arkadaşlar. Hop. Benim artçı kaskını arkadaşa verdim. Kanka onun önünü açabilirsin istersen. Ama ilk camını kapatıp aç.
Değil mi?
Çeneye açılabiliyor.
Ha yok.
Açmak istersen ama ilk camı kapat, ondan sonra aç.
Yok ya, gerek yok. Gerek yok.
Sen bilirsin. Artçıya önem vereceksin hocam. Arkadaşım motoru da bu arada Mondial C G yüzlük. Sıfır Onur Altın diye arkaya yazdırmış. Benim benzinde sıkıntı olmadığı için ben almadım. Abi C G dediğiniz sinyali olmaz ama. C G kanunlarına aykırı. Hoppa. Bakalım bizi Hakkı nereye götürürse oraya gideceğiz. Gülüm gülüm dediğin nedir ki gülüm? Oğlum ne yaptın be? Çok iyi yaptım bu arada.
Öğrendik baba artık virajları. İlk günkü gibi değil. Sarıda geçtim, sarıda geçtim. Vallahi sarıda geçtim. Bizimkiler kırmızıda kalacak ama herhalde. Bizimki nerede? Kırmızıda mı kaldı?
Ha?
Kırmızıda mı kaldı? Sağda bekleyelim. A R H pozitif benimki de burada. B R H pozitif, B R H pozitif. Bir de arkada var iki tane B R H pozitif. Oradan bir tek far geliyor ama o hakkı mı bilmiyorum.
Adam.
Bizim Hakkı herhalde bayağı geride kaldı.
Ya diyor, o yürü yürü dedi bize, biz de yürüdük geldik.
<laughs>
Ya biz dokuz bin çeviriyoruz, adam anca yetişiyor.
Adamınki yüz ellilik.
yüz ellilik haliyle.
Normal. Oğlum benim motordan da bir ses geliyor ama anlamadım.
Ya bu şey, ara sıra benden oluyor ya.
He? Bak dinle.
Üstüne ne oldu?
Şu an yok.
Ne oldu?
Motordan biraz önce zzzz diye ses geldi.
Seninkinden mi?
He. Yağdan mı acaba? Şu an yok. Şu an kesildi.
Gaz versene bir.
Şu an yok.
Bence normal.
Şu an yok ama az önce vardı. Neyse kalk.
Kronik yapıyor ya.
Aynen. Bir ön deneyelim mi? Ne diyorsunuz? Ha? Yok baba benden önce önce olmaz ya. Ön yapamıyoruz. Biz viraj yapalım baba biraz.
Ya baba bu otuzda viraj mı yapılır, bu ne? <laughs> Ya bu da bizim Furkan abi geç geç diyor. Hadi gel. Beşinci vitesli viraj. Ya hadi bıraktım abi. Yavaşlayalım birazcık da yetişsin de baba. Aa, aa, ben bizim hakikaten böyle bir kötü performans beklemiyordum. Bizimkiler de yetişsin. Oo, Hakkı kendini falan sanıyor. Oo baba çok. Hakkı'nın motoru hızlıydı, ne oldu bu Hakkı'ya? Aa, çukura fena girdik. Ne oldu hocam, sen bir arkada kalmaya başladın ya.
Allah. Oğlum ben kendim hızlı kesiyorum lan.
Sen mi? Ne?
Ben kendim bırakıyorum gazı.
Ya he ya. Ya tamam. He, he ondan he he tamam.
Deniyorum. Ha gel deniyorum gel.
Ya top speed'i bütün motor geliyor. Önemli olan viraja girmek.
Burada.
Virajda bir hızın kesiliyor senin sanki. Bir ara öğretirim ben sana, sıkıntı yok.
Valla.
Oğlum bu arada motoru aşırı zorladım galiba viraj viraj derken. Bak arkama geçti, rüzgarımı alacak atınca.
Motoru rahatlat. Ve giy. Çok rüzgar yiyoruz baba. Buradan dönecek miydik ki? Bilmiyorum ki yok, buradan düz ya. Adam da viraja bende arabayla giriyor. Arkadaş bende motor var, adam arabayla viraja giriyor. Olmaz ki. Yalnız arabalar bir tık üzgün. Eee ne yapacağız Hakkı bu işi? Hakkı bir tık viraja girip <laughs> Ne?
Çok farklıymış ya. Grup sürüşü diyorum, çok farklı.
<laughs> Eğlenceli oluyor değil mi?
Hem eğlenceli, tempo da çok güzel.
<laughs>
Ben çok geride kalıyorum. Evir çevirerek gidiyorsun. Olunca devir çevirerek gidiyor. <laughs>
Virajda gaz kesmek yok hocam. Daha çok aç. Hakkı sözde seni takip ediyorduk da sen arkalarda kaldın ya.
Tamam, sen önden git.
Ne?
Sen önden git.
Ben yolu bilmiyorum. Senin önden gitmem lazım. Motoru zorluyoruz ama olsun, hakkını verelim biraz değil mi ya? Aa. Şu an dördüncü viteste kesiciye giremedim. Hakkı geldi aga. <laughs> Ben de yapayım ben. Bir işe yaramayacak ama. Oo.
Polis mi geliyor lan?
O kadar hızlı yapmadık ya abi. Beşinci vitese çıkmadım ben.
Ben fazla ben motoru ya.
Rüzgar çok fazla ya.
He?
Rüzgar çok fazla.
Aynen.
Ambulans var ya.
Ambulans ambulans.
Tam hızımı aldım, üstüne önüme geçti sandım.
<laughs> Abi benimki dördün viteste bekliyorum kesiciye girsin.
Tam hızımı aldım, üstüne önüme geçti.
Beşe atacağım, kesiciye girmedi dörtte.
Senin saatte takılı kalıyor değil mi?
He?
Senin dev saatte takılı kalıyor.
Benim böyle kaldı ya.
İşte benimki de kalıyor şeyde.
Durduğu yerde yüz basıyor.
Düzeliyor bazen ama.
Ha. Benim bazen
Ben ona bakmayayım. Benim hız göstergesi sıkıntı. O gözükse o daha iyi olacak da hızlı göstermiyor. Bazen böyle ön fren sıkınca bak
kapat. Kapatıyorum kapatıyorum da gece görmüyor ki. Güzel sırlı.
vizör siyah mı?
Ha, sır. Siyah olunca göstermiyor.
Aa, o çok kötü bak. Şeffaf.
İşte şefo.
Her zaman şeffaf alacağım. Şey ne o? Şurada zaten siyah var.
Ha.
Ya.
Hadi nereden ne yapalım şimdi?
Hadi.
Oradan niye direkt?
Beni takip edin. Beni takip edin.
Ben buradan nereye gideceğiz bilmiyorum. Nereye buradan? Şimdi ne?
Geri gitti, geri, geri dönüyor. Eskişehir gitti, geri dönüyor.
<laughs>
Şey bitti zaten bu kadar. Başka yok ki.
Aynen.
Saat kaç şu an?
Bilmiyorum işte. Ha? Baksana kaç. On iki geliyor.
Ne?
İki.
on iki. Kanlı Kavak'a gidelim mi oturalım?
He?
Kanlı Kavak'a gidelim mi oturalım?
Eve mi geçiyor?
Ya oradan yarım saat.
Ha biz eve geçeceğiz ya.
Tamam, sıkıntı yok.
Dolanınca geçer. Başka zaman ayarlayan kanlı var.
Bak, başka zaman kalın hava ayarlarız ya.
Aynen.
Daha iyi olur.
Fark etmez mi?
Şimdi herkes üşüdü. <laughs> Yedi ısınalım.
Siz nereye gittiniz?
Biz Ankara yolundan bu Kanal yirmi altının oraya gideceğiz.
Kanal yirmi altı. Kanal yirmi altı nerede ya? Hayır.
Ankara yolundan işte Eskişehir'e kadar sallanacağız.
Bağlar tarafında.
Bağlar tarafı işte ha, oraya doğru.
Şehrin içinden gidin ama. Şehirden gitmedim. Şöyle oradan gidiyorsun.
Çevre yolu daha rahat ya.
Tabii trafik yakalarsa geçmiyor. Şehir içinden geçsen en azından yalandan kurtarırsın.
Ya boşuna şimdi zaten yedik bir tane ödeyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Neden yedin? Kasktan değil mi?
Aslan.
Ben tak dedim sana. <laughs> Şey yapalım. Ayrı, ayrılmadan önce kaskı verirsiniz.
Aynen.
Ayrılmadan önce duralım orada kal.
Tamam.
O zaman
Ha, gece gazlamamız bu kadar gençler ya. Hem Eskişehir'in şu an dışına çıktık biraz. Yani tam sınırında gibi bir şeyiz. Artık ufaktan dönüyoruz. Bizimkiler de eve gidecekmiş. Normalde Kanlıkavak'ta duralım dedim de. Olmadı. Ama burası ne ayak onu çözemedim. Bak burada şok falan da var. Bayağı büyük hem de. O ne lan öyle? Reflektörlü falan çıktı bir şey. C D F. E sal baba öyle. <laughs> C D F'e. Oğlum çok güzel zıpladı lan lan. Aa, neyse gençler. Buraya kadar izleyip zaman ayırdığınız için teşekkürler. Bugünkü gazlamamız bu kadardı. Güzel virajlar yaptık sizinle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. See you later.